Tüm bu verileri hatırlattığımızda Ertuğrul Özkök'ün yorumuna katılıyor musunuz? Şüphesiz sadece onun yorumu değil, bu tarz yorumlar da yapılıyor. Hani Erdoğan ve benzer isimler İstanbul'u alan Türkiye alır diyor ama burada bir veri tablosu var. Türkiye'yi kaybeden İstanbul'u kazanabilir mi?
Ya A K P'nin seçim kazanması akıl almaz bir şey. Yani normalde bulunduğumuz sen, e, Hakan, hepimiz yani arkadaşlarımız e, böyle bir <laughs> yaşadığımız ortamda bizi bu hale getiren birisine gidip oy verir miyiz?
Bu ekonomik koşullarda.
Muhalefetin e, duruşuyla ilgili sürekli konuşulmasının nedeni de bu. Yani bu kadar enflasyonun e, bir yerde durmadığı, işte e, herkesin yoksullaşıp sefilleştiği, e, Türk parasının da sürekli değer kaybettiği, e, yarının ne olacağını bilmeyen, e, hiçbir hukuksal güvencenin olmadığı, çok ağır baskılar altında bir toplumun nasıl oy vereceğinden söz ediyoruz. Yani e, siyasal iktidarın bugünkü anlayışı ve zihniyeti ve beceriksizliği ve baskıcılığıyla zaten metropollerde e, bir varlık göstermesine imkan olmaması gerekir. Yani hala biz kim kazanır diye konuşuyoruz.
Hı hı.
Ayrıca tabii A K P sürekli e, oy kaybediyor.
Tabii.
Yani e, ben şeyi de anlamıyorum. Yani e, ana muhalefet e, bir azınlık partisi haline düştüğünü, oy kaybettiğini, yani e, olması gereken hiçbir şeyi doğru dürüst seslendirmiyor. Yani metropollerde niye başarılı olamıyor? Çünkü metropolleri yönetecek gibi hiçbir becerisi, özgürlük anlayışı, hukuk anlayışı, iktisat anlayışı yok. Büyük bir talan döneminden geçiyoruz. İşte uyuşturucu, mafya, üretim dışı her türlü Suriyeliler, yasa dışı bir başka çöküşün alevinin her gün har har alevlendiğini, daha da parıldadığını görüyoruz.
Suriyeliler, sığınmacılar, Afganlar.
Yani onun için bu tür şeyler, yani demin de onu söyledim. Ya normal bir halde değil Türkiye. Ya hiçbir kurumu kalmadı. Devle, devleti kalmadı. Siyaset kurumu kalmadı. Ama biz programcılık, habercilik yaparken sanki burası İsviçre'ymiş. Her şey tıkır tıkır yürüyormuş.
Doğru söylüyorsunuz.
İşte bir takım dedikodular varmış, iç gelişmeler varmış falan. Bu bizi e, medya buranın vehametini gözlerden saklıyor. Şimdi biz kanalları zoom yapsak hepsi aşağı yukarı bizim konuştuklarımızı konuşuyor.